Sizi ne eğlendiriyor? Biz güldür güldür seyrederek çok <laughs> eğleniyoruz. Peki siz neyle eğleniyorsunuz?
Ünlü televizyon yapımcısı Armağan Çağlayan'dan kötü haber. Armağan Çağlayan akciğer kanserine yakalandığını açıkladı.
Garip teorilere falan inananlardan mısınız? Hani dün işte atıyorum Covid'in bilmem nereden insanların başına bela edildiğine dair.
Onları çok merak eden bir insan değilim açıkçası.
Hah, ben de hiç sevmem.
Evet.
İnanmam da.
Evet.
Dinlemem de bir de.
Dinlemem de.
Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Armağan Çağlayan, sağlık durumu ile ilgili gerçeği şu sözlerle duyurdu. Herkese merhaba, bugün sizinle kişisel bir şey paylaşmak istiyorum. Yakın zamanda yaptırdığım yıllık sağlık taramasında akciğerimde bir kitle tespit edildi ve yapılan tetkikler sonucunda bugün kitlenin yüksek ihtimalle kanserli olduğu ortaya çıktı. Önümüzdeki hafta sonundan itibaren tedavi sürecine başlayacağım. Bu sebeple 5 aydır sahnelemekte olduğumuz Size Anlatacaklarım Var gösterisine 25 Kasım Cuma günü Bostanlı Suat Taşer Tiyatrosu'ndaki temsilden sonra zorunlu bir ara verip, devam eden günlerdeki Aydın, Denizli ve Bodrum temsillerini iptal ediyoruz. Ancak çalışmak benim için her zaman olduğu gibi, şimdi de hayatla bağımı sağlayan en önemli motivasyon kaynağı. Bu yüzden o zorunlu arayı fazla uzatmadan işimin başına döneceğim. 18 Aralık'ta Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde yeniden görüşmek dileğiyle. Ayrıca Çağlayan, dedikodu ve yanlış haberlerin önüne geçmek için, buradan sık sık süreçle ilgili kısa bilgilendirmeler yapacağım. Herkese tek tek yanıt veremeyeceğim için şimdiden anlayış rica eder, sevgi ve esenlikler dilerim, şeklinde bir açıklama yaparak hayranlarını ve sevenlerini konuyla ilgili bilgilendirdi. 56 yaşındaki Armağan Çağlayan'a geçmiş olsun mesajları yağarken Ebru Gündeş de yakın dostuna destek mesajı paylaştı. 23 yıl önce kameralar önünde beyin kanaması geçiren ve ölümden dönen Ebru Gündeş, Armağan Çağlayan ile olan fotoğrafıyla duygusal bir paylaşımda bulundu. Yıllar sonra Popstar'da birlikte jüri koltuğunda oturduğu ünlü şarkıcı Ebru Gündeş de Instagram'dan paylaştığı mesajla Armağan Çağlayan'a destek verdi. Gündeş paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Canım Armağan'ım, güzel yürekli arkadaşım. Senin üstesinden gelemeyeceğin hiçbir şey olduğuna inanmıyorum. Yıllardır beyninde 3 tane klipsle, ikinci hayatını yaşayan benden çok daha güçlü ve inatçı olduğunu da biliyorum. Dolayısıyla bu sürecin sonunda kazananın sen olacağından en ufak bir şüphem yok. Her zaman yanındayım. Dualarım seninle.